Selam gençler, ben Meymenet. Bugün efsanevi bir şekilde Bed Wars oynuyoruz. Niye efsanevi ben de bilmiyorum. <laughs> Çünkü efsanevi olunca daha çok izlenir. Şimdi yapmamız gereken şey şu demirlerden bir tane daha alıp benim şöyle bir takıntım var gençler. Benim şu slotlarımdaki demir ve altın sayısı 16 ile 4 olmak zorunda. Yani altın 4, öbürü de 16. Demir de 16 olmalı bence. Çünkü ben bu arada bu şeyin şu an mouse'un sorunu, ben bir şey yapmıyorum. Neden? Çünkü öyle bir takıntım var yani, ben de bilmiyorum. Yani tam şey yani uyuz oluyorum ben bunlar eşit olmadı mı? 16 ve 4 yani en iyi rakamlar. Çift sayıları severim. Bu arkadaş bana daha hızlı gelirse benden eğer beni kesecektir. Fakat ben ona daha hızlı gidiyorum diye düşünüyorum. Evet. O daha başlamış yol çekmeye. Lütfen dümdüz yukarı kalkma. Teşekkürler. Ha, bakın gördüğünüz gibi bu tarz enayi oyuncular sayesinde de biz ekmeğimizi kazanıyoruz işte. Şimdi bu arkadaş beni görmeyecek. Sen nasıl bir enayisin kardeşim ya. Hadi bakalım gençler. Hadi. Gençler dediğim gibi bakın. Oyundaki en önemli şeylerden biri hem düzgün tıklamak hem de eğim. Bakın ben düzgün tıkladım ama eğimim yoktu. Ya bu önemli bir şey şimdi. Öncelikle bir duyuru da yapmam lazım. Benim yakınlarda yayına başlayacağım. Yani benim öyle bir şey yapmam lazım da. Yakınlarda yayına başlamayı düşünüyorum. Yeterli abone sayısına ulaşırsak. Çünkü yayın izleyecek kişiler yok. Yayın izleyecek, yani yayını izleteceğim kişiler yok. Yayını izleteceğim kişileri de bulursam tanından yenmez yani. Bu arkadaş gelmiş ki bana. Şu an kendini bir şey sanıyor. Gel. O TNT şu an bir işe yaramayacak gençler. Bu arkadaşın benim kadar güçlü bir seti yoktu. Şimdi direkt hiç vakit kaybetmeden ortaya doğru yol alalım. Bu arada ev müsait olduğu zaman video çekiyorum ama ev müsait değil.
Yani video çekmememin sebeplerinden biri bu. İkincisi yayınlar için hani böyle bağış animasyonuydu, şeydi falan filan hepsini ayarladım. Tek tek ama tek sıkıntımız şu anda yayın izleyecek kişi. Abonelerimiz artarsa gençler, abonelerimiz artarsa ben bir üye, yani para kazanmamızı açarsak eğer ben bir üye sistemi oluşturacağım ve bu üye sistemi sayesinde ne olacak? 20 liralık üyeliğimizi satın alan arkadaşlara bir şey yapacağım. Reklam yapacağım. Çünkü şöyle, ben para kazanmayı açarsam demek oluyor ki bu da o kişinin de size onu yapacağını, herkes reklam için birbiriyle dolaşacak ve bu şekilde bir havuz gibi bir şey olacak. Yani herkes birbirine menfaat için diyecek ama olsun, bir şey olmaz. Hepimiz dostuz falan diyormuşum şimdi. Yüksek sesli konuşmadığım zaman videoya sesim gitmiyor. O yüzden şöyle ortayı hızlı bir şekilde toplamam lazım. Tamam. Şimdi sarı arkadaşımız biz, sarı biziz, tamam. Bir minyon olarak, sarı olarak değil mi? Minyona benziyorum hafiften. Ben de maskemle birlikte. Bu maske kalıcı değil. Keşke kalıcı olsa ya, para veriyoruz, paramızla rezil oluruz gençler. Yani keşke sonoyuncu bizi böyle rezil etmese. Ya bir şeyler bence ürün gibi satın alınmalı. Düşünsenize siz kiralıyorsunuz. Çok saçma bir şey. Şimdi yatağımız kırıldı. O yüzden biz her şeyi üstümüze ve kılıçlarımıza basacağız. Şöyle 6 tane olmadı. O zaman kalsın şu an cebimizde. Şimdi efendim bir adet zümrütlü, bir adet zırh konuşabildim. Bir adet zırh. Bir adet de mükemmel bir... Ben de bilmiyorum şu an ne alacağım gerçekten. Altınım var. 6 tane zümrütüm var. İksir alalım. Tamamdır. Güzel. Sonrasında 2 tane Ender Pearl gelse hiç fena olmaz aslında. 2 tane Ender Pearl gelmiyor. Bir tane de bunu alalım. Yeter bize. Bence gayet yeter. Şimdi yapmamız gereken şey şu anda altınlarımızla biraz altın elma almak. Bunları da aldık. Güzel, çok güzeliz, mükemmeliz. Ve efendim şunları da aldık mı? Gençler hiçbir sorunumuz yok şu an. Hiç yani kaçar göçerimiz yok. Çok rahat bir şekilde milletin içinden geçebiliriz. Şunu atabiliriz aşağı doğru. Tamam, güzel. Çok pis lag var. Onu da fark ettim, sıkıntı yok. Şimdi turuncunun yerini görmek için çank açmam gerekiyor fakat bilgisayarım kötü, evet. Ve gördüğünüz üzere texture pack zaten hani FPS arttırıyor. Yani bunu söylememe gerek yok. Neden? Çünkü Çünkü daha önce söyledim hani, anlatabiliyor muyum? Hoş bir texture pack bu. Ortayı biz topladığımız için büyük ihtimalle arkadaş hiçbir şekilde hiçbir şeyden haberdar değil. Değil, aynen. Aynen. Şöyle yukarı doğru atarsak. Çünkü arkadaş büyük ihtimalle bizi kıramayacak. Bizi kıramayacağı için görünmezlik içme gereksinimi de duymayacak. Biz içtiğimiz için de tamamdır. Şimdi evet, yatağını kırdığımıza göre bu arkadaşımızın nerede olduğunu bulmaya çalışabiliriz. Şöyle bakalım. İki zümrüt karşılığında. O zümrütleri oraya harcamasaydık çok daha güzel şeyler olabilirmiş aslında. Orada mısın? Evet dostum. Şöyle dönüşüm kabinimizi yapalım. Pikachu'ya dönüşeceğiz çünkü. Bu arkadaş ne yapıyor? Aha, orada. Tamam. Şimdi yapmamız gereken şey bu arkadaşı biraz daha kendimize yaklaştırdıktan sonra. Efendim. Şöyle buradan biraz şey alacağız. Bulursam Allah'ın izniyle. Şunlardan. Şöyle gelir inşallah. Evet. Gelecek, gelecek, gelecek. Şöyle efendim. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane de bundan içersek. Tamam, siktir. G, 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 G gençler. Kazandık. Evet, tamam. İlk kez bu arada video oyunu kazanıyorum. Çok mutluyum. Yaşasın. Hemen o zaman diğer partımıza geçiyoruz gençler. Hadi bakalım.